İyi günler.
İyi günler amcacığım. Teyzem nasıl? Uyuyor mu mışıl mışıl yatağında öyle?
Uyuyor, niye sordun?
Hiç öyle. Uyusun uyusun bırak.
Hanım, şşt, sana söylüyorum. Neydi senin adın?
Ayşe, buyur amca.
Yaptırdılar mı senin muhtarlığa kaydını?
Bilmem.
Daha yaptırmadık amca.
Yaptırmadınız mı? Babana kırk kere söyledim, oralı olmadı. Allah bilir nüfus kağıdı da yoktur bunun.
Var amca.
Evladım, bu işlerin şakası yok. Karakolluk olmayalım. Çık söyle babana, hemen gitsin muhtara yaptırsın kaydını bunun. Duydun mu?
Duydum amcacığım.
Ortalık kötü. Ne malum eteğinin altında Kalaşnikov taşımadığı?
Anam! Yok artık deve. Bu!
Bu ya! Görmüyorsunuz televizyonlarda teröristlerin oraya buraya nasıl sızdığını herhalde. Hamile kadın kılığına giriyor, belinde bomba taşıyıp ortalığı kan gölüne çeviriyor.
Vay benim başıma gelen.
Ağlama Ayşe yenge. Bak ağlattın kadın Sabri Bey amca. Öyle bir insan değil.
Tertemiz kadın be. Şurada bir aydır sesi çıkmadan oturuyor. Daha neler artık.
He? Ne teröristliği kaldı kadının ne anarşikliği. Ağlama, ağlama.
Ben o kadar söylüyorum işte. İki gün içinde muhtara kaydını yaptırmazsanız bildiririm karakola.
Komşu aç kapıyı! Komşu konuşacağım seninle! Aç komşu!
Sakın açmayın Sabri Bey, ölümü görün.
Açalım efendim. Ne konuşacakmış görelim bakalım.
Ne konuşacak Sabri Bey ya? Dövecek sizi haydut.
Hah! Beni dövecek adam daha anasından doğmamış efendim. Öyle kolay değil gündüz vakti.
Gecesi gündüzü mü var, gözü dönmüş katilin Sabri Bey, Allah aşkınıza.
Meskene tecavüz bu efendim.
Komşu bekliyorum. Konuşacağım seninle, aç şu kapını.
Ayla misafir mi geldi kızım, kapı çalınıyor.
Ne misafiri anneciğim?
Kapı çalınmıyor efendim. Haydutlar tarafından yumruklanıyor, yumruklanıyor. Gelsin bakalım ne yapacak.
Ay ay, ne yapıyorsun Sabri Bey? Öldürecek haydut sizi.
Komşu!
Hadi öldürsün bakalım.
Komşu aç şu kapıyı, hasretme vatandaşı.
Açsanız evladım şu kapıyı, ne ayıp, misafir bekletilir mi?
Katil anneciğim, katil. Misafir değil o.
Aa!
Ay ay!
Komşu aç komşu!
Bırak abi, açmaz. Stres yapma sabah sabah. Hadi gidelim.
Evet Yavuz Bey, hatırım için. Randevuya da geç kalacağız. Gidelim lütfen.
Gidelim yenge, ne demek? Seni mi kıracağız? Ben nasıl olsa görüşürüm onunla münasip bir zamanda.
O kadar abicim, tak.
Kalk efendim, buyurun.
Güle güle. Hayırlı işler.
Sağ ol kızım. Hiç korkma mi? Yaparsa yine bir terbiyesizlik bana söyleyeceksin.
O kadar efendim. Allah razı olsun.
Ah, açıyorlar.
Açsınlar bakalım.
Anam.
Allah Allah, nasıl oldu?
Kimi aradınız evladım?
Vay teyzem, seni mi öyle sürdüler? Nerede komşum?
Sabri Bey tuvalette evladım, bir şey mi söyleyecektin?
Korkudandır abi.
Yok teyzeciğim, keyfine baksın. Sonra söylerim.
Niye gittiler evladım, çıkar şimdi.
Bırakın gitsinler anneciğim, konuşmayın şunlarla.
Kendini beğenmiş. Seninle kim konuşur acaba? Çatlak çatlak. Hakiki çatlak hem de.
Nereye gitti misafirlerimiz evladım?
Misafir değil onlar anneciğim, yukarıdaki katil.
Cehennemin dibine gitsinler. Ah efendim. Bırakmadınız ki şöyle parçalayıvereyim ağzını burnunu.
Adam gidince şimdi böyle konuşursunuz efendim.
Geberisice haydut. Sıkmadılar şunun beynini iki kurşun ki kurtulalım. Ben biliyorum ama onu kimin kudurtup üstüme yolladığını.
Çıktı yukarıya yumurtladı hemen tabii. Söylemeyecektiniz siz de.
Ha, gitti. Gözü kör olasıca haydut. Şimdi düşer elime, bak ne yapıyorum. Allah'ın cezası çarıklı. Bin bir türlü melanet çeviriyor apartmanın içinde. Bak yaşatıyor muyum seni?
Ayla bana bir şey söylüyor kocam.
Hayır anneciğim, kapıcıya kapıcıya.
Kapıya kadar gelen misafir çevirir mi kızım? Ne ayıp.
Allah Allah. Misafirle bozdu kadın bugün de.
İnsandan kaçıyor senin de kocan, soğuk. Rahmetli Ruknettin'im bir misafir ağırlardı.
Anneciğim misafir değil onlar. Misafir diye tutturdu.
Bazen kırk kişiyi birden ağırlardık. Tandırlar, pilavlar.
Muhterem. Bir de şu büyük hanımı ağırlasanız yanınızda. Hah öyle güzel güzel. Leke pürüz kalmasın aman ha. Göreyim sizi. Yarın da öğle yemeğiniz bizden.
Pirzola yapayım yarın da.
Pirzola mı? Çıldırdınız mı siz Ayla Hanım? Yarım milyonu geçti kıymanın kilosu. Duyacaklar şimdi.
Ayla yine merasim başladı kızım.
Hayır anneciğim, Sabri Bey boyacılarla konuşuyor.
Kolay gelsin.
Buyursunlar efendim.
Başladınız mı?
Başladık çok şükür efendim. Sizin de maddi manevi katkılarınızla. Bir takım çatlak sesler çıkıyor ama.
Hmm, montunuz da çok yakışmış. Yeni imaj mı bu?
Öyle diyorlar efendim. Apartmanımıza layık olmaya çalışıyoruz.
Güle güle giyin.
Siz de mi beğendiniz Sabri Bey'in kıyafetini?
Çok. Tam modern bir apartman yöneticisi olmuş.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Kim geldi kızım, noter mi?
Doktor hanım anneciğim, tanımadın mı?
Kusura bakmayın efendim. Gidip geliyor yine hafızası son günlerde.
Kusur yok, kusur yok. Nasılsın teyzeciğim? Oturuyor musun kızınla? Boyacıları seyrediyorsun.
Lan! Neredesin sen?
Buradayım efendim.
Hah, Türkan Hanım, bir dakika. Gerçi çok temiz çalışıyorlar. Bir damla bile damlatmadılar şimdiye kadar aşağıya ama ne olur ne olmaz.
Kızıl geldi Sevim.
Aa! Ne yapıyorsun Cemil Bey, çıldırdın mı?
Anam! İskeleye mi çıktın yine sen? Çılgın düşeceksin.
Düşecek, vallahi düşecek.
Gir içeri çabuk.
Girmiyorum. Karışmayın bana. Bir sigara içeceğim şurada. Arkadaş çakmağın var mı çakmağın?
Aman aman, sigara içilmez orada sakın. Görüyorsunuz değil mi Türkan Hanım?
Ay ay ay, ay, akıyor.
Aa!
Ne oldu kızım?
Ne olacak anneciğim, Sabri Bey'in yeni imajı.
Nefis efendim, nefis, her şey nefis. Yiyor musun İpekçi?
Yiyorum Cenap abi.
Hmm.
Hakikaten nefis. Ellerinize sağlık hanımefendi.
Afiyet olsun efendim. Sizin de ellerinize sağlık. Anneciğimi böyle tarihe geçirdiniz.
Efendim, hakikaten tarihe mal oldu büyük hanım sayenizde. Çok teşekkür ederiz.
Dedim ama Sabriciğim size. Çok önemli bir ressamın eserine sahipsiniz bugün.
Öyle efendim, öyle. Vallahi ben bu kadarını beklemiyordum. Canlı gibi vallahi. Duvardan adeta üstümüze uçacak.
Aferin evladım. Ben de beğendim. Biraz yaşlı olmuş ama.
Aa, tam yaşınız anneciğim, aşk olsun. Vallahi aynen. Biraz genç bile olmuş.
O sizin iç güzelliğiniz hanımefendi. Kraliçeler gibisiniz. Ayla Hanım, siz niye bir şeyler yemiyorsunuz?
Ay tutuldum vallahi Cenap Bey. Siz yedikçe ben yemiş gibi oluyorum, inanır mısınız?
Efendim?
Ay vallahi bana süt oluyor.
Tövbe yarabbi. Ayla Hanım laflarınıza dikkat edin biraz.
Bunlar hiç paradan söz etmiyor Cenab abi.
Şimdi ben açarım canımın içi. Telaşlanma, yemene bak.
Aferin, çok beğendim. Nerede benim portmanım evladım?
Ne yapacaksınız efendim?
Para vereceğim canım. Çocuğa bahşiş.
Aa, daha neler anneciğim. Ne yapıyorsunuz? Koskoca ressama bahşiş mi verilir öyle?
Aman efendim çok ayıp.
Verilir, karışmayın. Getir para çantamı.
Biz onu ayrıca Sabri Bey'le konuşacağız hanımefendi. Zahmet etmeyin. Hmm. Ayrıca hesaplaşacağız.
Ay neyse borcumuz bilelim de ödeyelim efendim hemen.
Acelesi yok efendim.
Ödersiniz hanımefendi, telaş etmeyin.
Verin çocukların parasını.
Vereceğiz efendim. Daha pastalarını yiyorlar. Efendim hakikaten neyse borcumuz bilelim de.
Kolay Sabriciğim, kolay.
Olsun efendim, sembolik de olsa bilelim. Nasıl olsa bir şey vereceğiz.
Vereceksiniz, vereceksiniz tabii. Ee, bin marktan yılda on iki bin mark eder.
Mark? Ne hesaplıyorsunuz öyle efendim?
Kirayı Sabriciğim. Şu tablonun değeri şu anda on iki bin mark eder ama...
Efendim? on iki bin mark mı?
En az. Sen ne dersin canımın içi, tablo senin.
Olabilir abi.
Hı hı.
Verin çocukların parasını. Ne istiyorlarsa. Hakkı geçmesin çocukların.
Veriyoruz şimdi anneciğim.
Nasıl veriyoruz efendim? on iki bin mark! Bir buçuk milyara yakın!
Ya.
Sinirlenmeme Sabriciğim, değmez. Hı. Hayatta paradan daha kıymetli şeyler de var. Ee, on olsun.
Tamam, on olsun efendim.
On bin mark!
Ayla, söyle kocana çocukların parasını versin. Kimsenin kimseye hakkı geçmesin ne olur.
Veriyor anneciğim.
Veriyorum ha! On bin mark!
Sabriciğim ne oldu?
Şurama bir şey oturdu.
Ne oldu?
Ay, ay Sabri Bey.
Aa, aa, aa.
Aa,
Sabriciğim yapma, para için değmez. İbrikçi yardıma gel, gel gel gel.
Yetiştim abi.
fenalaştı.
Ne oldu ona?
Sabriciğim, Sabriciğim telaşlanmayın, sakin olun efendim. Sabriciğim, Sabriciğim, Sabriciğim.
Ay, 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 kocam gidiyor.
Bir dakika, altı ol. Altı.